Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çekilişimizi açıklayacağız. Discord'da iki kişiye, YouTube'da iki kişiye verecektik. Ee, YouTube'dan abone olmanız ve Discord sunucumuza gelmeniz lazımdı. Bu son üç dört videoda dört yüz abone gelmiş. O yüzden dört kişiye yedi yüz elli elmas vereceğiz bu ay için. Bir sonraki ay için devam edecek. Abone olmayı unutmayın tekrardan. Her yüz abonede bir kişiye yedi yüz elli elmas abone oluyoruz. Zili açıyoruz. Videomuza like atıp Discord sunucumuza geliyoruz. Şimdi Discord'da şöyle bir şey var. Ee, bizim bir şey yazıp o yoruma, yani o yazdığımız şeye emoji bırakmanız gerekiyor. Ee, bunu denedik. Ben bile görmemiştim mesela. dokuz on kişi görmüş onu. Discord iki yüz kişi falan oldu şu an. yüz yetmiş sekiz görünüyor da botlar falan filan, neyse iki yüz kişi. Ee, o yüzden ben şöyle rastgele elimle yapacağım. Gözlerimi kapatacağım. beşten geri sayacağım. Şöyle durduğum yerde kime denk gelirse artık. O yüzden kendimi başa alıyorum. Neredeyiz lan? Büyüdük ya. İyi büyüdük. Gelin gelin Discord'a gelin. Buradayız. Şimdi arkadaşlar gözümü kapadım. beşten geri sayıyorum. beş, dört, üç. Nerede olduğuma dair bir fikrim yok. Ne? üç mü? Heh, üç, <laughs> iki, bir. Durdum. Can Betis otuz beş. Kardeşim sana vereceğim, ulaşacağım sana. Neredesin dayı? Buradayım. altıdan geri sayalım. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hop durdum. Abdülkadir. Abdülkadir iki bin yirmi üçte katılmış. Abdülkadir'e de ulaşacağım arkadaşlar. Bir daha çekeyim. iki bin yirmi üçte belki hala aktif midir bilmiyorum. Yazarım. Ee, yediden sayalım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Gözümü açtım, durdum. Miro. Miro, Miro'ya da yazacağım. Şeye yazacağım önce Abdülkadir'e. Abdülkadir hala oyun oynuyorsa onu atacağım. Oynamıyorsa Miro'ya atacağım. Şimdi hemen YouTube şeyine geçelim arkadaşlar. Bununla geldim, açtım. Gönderinizin linkini yapıştır diyor. Yapıştırdım. Ee, son videomuz altmış yedi yorum. Ee, nereden devam ediyoruz dayı? Yorumlar arasından. Evet. Kurallar. Kural mural yok kardeş. Sapla. Hadi ya. Nereden devam edeceğiz? Ha? Şimdi I D'den, I D dışında farklı yorumlar atanlar da var. Onları saymayacağım. O yüzden kazananı şöyle dört yapıyorum. iki tane falan, onlar beş yapalım. İlk iki I D'yi alacağım işte. Yedek sayısını geç. Her kullanıcıyı bir kere say. Ee, en az etiket sayısı, etiketlik bir şeyimiz yok. Tamam herhalde hepsi. İleri kardeşim. Ufak bir hazırlık yapıyoruz. Yap bakalım. Toplam altmış yedi. Ücretsiz hocam. Devam. Para mı var lan? Şimdi ne yapıyorsun? Bakayım basmamız gereken bir şey var mı? Yok herhalde. Ha, yorumları sayıyor. Ee, her şey tamamlandı. Buraya tıklayarak tıklayalım. Geri sayım süresi sekiz. on yap dayı, sekiz ne? Neyse, etkinleştir. Git lan. Para istiyor. Çekilişe başlat. Yorumlar görünüyor değil mi? Güzel.
Dım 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 dım. Sayıyor mu lan şu an? Evet. Bir arkadaşımız ailesini bırakmış. Ona vereceğiz. Diğer arkadaşımız da bırakmış. Tamam, diğerlerine gerek yok o zaman ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle de yakınlaştırayım. İlk iki arkadaşımız ailesini bırakmış. Onlara vereceğiz yedi yüz elli elmasımızı. Hayırlı olsun. Siz üçüncü arkadaşımıza maalesef. Ee, sizler de arkadaşlar böyle devam için şey yapmayı unutmayın. Abone olun. Discord sunucumuza gelin. Like atın. Like bırakın. Öyle. Videoya geçebiliriz bence. Hey keşfetten gelen dostum, kanalımıza hoş geldin. Her yüz abonede bir kişiye yedi yüz elli elmas verdiğimiz kanalımıza hoş geldiniz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Abone ol'a basıyoruz. Herhangi bir videoya geliyoruz. Açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuza katılıyorsunuz. Videoyu da like atıyorsunuz. Açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuza katılarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekilişlerimizi Discord sunucumuzdan yapacağız. Her yüz abonede bir kişiye ve ay sonunda kaç kişi geldiyse, beş yüz abone geldiyse beş kişiye yedi yüz elli elmas vereceğiz arkadaşlar. Bunu sponsorumuzla beraber yapıyoruz. Sponsorumuzun da linkini görüyorsunuz. kaosupin nokta com. Çekilişe katılmayı unutmayın. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar klasik, maalesef klasik girdim. Ya lobby map bir, bir sürü şey dolanıyor, anlamadım saçma bir şekilde. Bugün full Moskov banlandı. Alamıyorum Hero'yu. Yani nick'i mi değişmek lazım artık bilmiyorum. Tanıyanlar Esmer banlıyor. Bak şu çocuk da global bir Esmer. Tanıyanlar da Esmer banlıyor. Onu tanımayanlar Esmer'i bırakıyor. Ya bilmiyorum. Mos'u gören Mos banlıyor. Şu middeki elemanla giriyoruz. Nerede la bizim çocuk? La bizim eleman nerede? Ha, Tig oynuyormuş. Onun adı da Layla'ya. Layla'ya banlanıyor veya first pick çekiliyor. First pick rakipteyse. Neyse, sinir bozucu bir durum. O yüzden bugünlük klasik girdim. Helal edin hakkınızı, yapacak bir şeyim yok maalesef. Video günüm.
Başı yok daha bunun.
Ya bu beni saplayacak. Para gözlülük yapacağız diye öldük. Neyse işte. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bir de ne diyecektim? Çekiliş sonuçlarını zaten izlemişsinizdir videonun başında. Ee, YouTube ve Discord'dan ikişer kişi demiştik. Ee, YouTube'daki arkadaşlara ulaştım. Discord'daki arkadaşlara henüz mesajıma geri dönüş sağlamadım. YouTube'daki arkadaşlara verdim elmaslarını. Öyle, bunu da bilgilendirmesini vereyim. Her yüz abonede bir yedi yüz elli elmas çekilişimiz hala devam ediyor. Her ay sonunda vereceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Öyle. Ya bu nasıl kaçıyor oğlum ya?
Bilmiyorum, adam standayken kaçıyor. Saçmalık.
Gerçi arada bende de oluyor da. Adamdan bir de solo kill yedik Moskova'da, anasını satayım konuşacağız diye. Onun intikamını almam lazım. Hiç benim salaklığıma da. Oynar mıyız buraya bu arada?
Biraz önce Tigreal Tigreal nerede? Biraz önce Franco'nun yaptığı Lucky Hook'u bir görsen gülme krizine girer.
Franco benden önce dört oldu. Şaka mı bu? Hadi kanca at, tutturma ama. Nice, tamam. Orada biraz can gördüm.
Ormanımı çaldı ya.
Nice. Moskovlu farmımız aynı mı? Güzel, ben üç yüz gold öndeyim. Haha. Güzel güzel. Öyle işte arkadaşlar, durumlar bundan ibaret. Bizimki üç level ama. Oğlum ya, Franco niye dört level?
Ormanımı çaldı kanka.
Ha, senin ormanı çaldı.
Flash ulti yaptı, çekti, çaldı.
<laughs> Geçmiş olsun.
Oyun güzel. Yok.
Ya yürüyor burada sapık gibi. Hamle de yapamıyorum onun yüzünden. Önümde durmuş kanka. <laughs> Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Saldırsa multi atacak. Olmuş dört level. Bizimki de kurtaramaz. Tipe bak ya. Tigreal oynaman lazım.
Turtle. O hepsi burada. Oynarız.
Bizim ulti atamadan öldü. Kafama lord yedim. Güzel. Oğlum ya bu şu uf, bu Vexana böyle değildi önceden. Bunu buff ay, kostüm geldi değil mi ona? Okey. O yüzden bu kadar güçlendi bu bir anda. Gizli buff'ı çaktılar beynine. Anladım anladım.
Ya Franco.
Kanka şunu iteyim, base'e gideceğim. Şimdi iki itemi bitirdik. Bugün sizlere kritik yapalım. Bayağıdır kritik atıyorum. Yakında da saldırı hızı atacağım, haberiniz olsun. Özledim lan saldırı hızını. Saldırı hızı best build hocam. Kritiği de severiz ama saldırının yeri ayrı.
Ha ben Turtle aldım ya.
Evet. Kardeşim orman diff diyebilir miyiz?
<laughs> Olabilir.
Dur bakayım. Clint var bir de karşıda. Duvar rüzgarı. İnşallah alırız. <laughs> Franco nerede acaba? Ulti attı.
Bizim, bizim Arnold Clint'ten dayak yiyor.
Mos ulti attı. Harbi mi?
Hmm.
<laughs> Olur öyle şeyler. Şimdi
Adamın tuttuğu bota bak.
ne çıkmış? Büyü direnci almış. Wow.
Şey şey. Bir de Clint bak.
Clint ne almış? Saldırı hızı almış. Wow. Gerçi bizimkinin büyü direnci alması mantıklı da. Oğlum şuraya baksana. Sülalecek burada duruyorlar. Ben nasıl hamle yapayım şimdi? Değişeceğim bunu ki ya. Her videoda değişeceğim anasını satayım. Franco'ya baksana. Önümde sağ sol yapıyor. Ne gidebiliyorum ne çıkabiliyorum. Yam yam ya. O ne lan? Bir an dedim ne yapıyor? Dayı sen bu kadar hasar vurmasan mı?
Nereden çıktı geldi ya?
Of of mükemmel sapladım. Var ya tam ultisinin bittiği zaman bir koydum. Amele sümüğü gibi yapıştı duvara. Dur. Çok çok mu?
Arkada. Keseriz keseriz.
Bunu da kendi silahıyla vurdum. Ya oğlum mükemmel. Aa, mükemmel oynadım ya. <gasps> Bak bak Doç'un güzelliğine bak.
Aha aha.
Onu da sapladım. <laughs> The best. Best best best.
Oğlum ya şu oyunculuk halis midir?
Lord duvar oldu. Lord duvar oldu.
Kardeşim bu adam elli bin aboneyi hak etmiyor mu? Söyle söyle.
Tabii ki ya.
Evet arkadaşlar, o yüzden abone oluyoruz bu güzel kardeşinize. Like atıyoruz, yorum atıyoruz. Ya Franco niye sürekli dolanıyor kanka önümde? Gulyabani gibi bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Aa, sapık mıdır nedir? Bu beni saplayabilir. Buradan bunları birbirine nasıl vuracağız? Hmm, kötü pozisyondaydım ya.
Yoldayım. Joy geliyor, haberiniz olsun.
Ya yoldasın da. Kanka Franco'nun canı az.
Oynayayım ya. Oynayacağım.
Burayı güzel oynayabilirdim ya.
Eyvallah, adamın şımarttığın için.
Ne demek kardeşim? Önce
Aa, Moskov aşağı gitti.
o zaman onu keselim.
Ya. Bu ne yapıyor lan?
Bunu da sapladım. Diğeri nasıl kaçtı lan? Smite'lar havada uçuyor. Moskov midi açıyor. Orada bir Clint gördüm.
Geliyorum.
Moskov fena değil ha. Gözü açık elemanın. Öldü o.
Pozisyonu güzel alıyor çocuk ya.
Şey yapıyor. Fırsatları falan değerlendiriyor. Nice, nice, nice. Güzel. Şimdi gel sana bir şey alalım. Kaplumbağa alalım.
Smite altı saniye.
Dişi lan bu. Oğlum bunu kesmeyelim lan.
Dur dur iki saniye lan, vurmayın lan.
Bak kanka ben adamı kestim. Sen diyorsun ki. Oğlum bizim kaplumbağa dişiydi, gördün mü? Pembeydi. <laughs> Gittin mi sandın Joy? Sadece fragmandı adamım.
Öyle hareket yapacak.
Fragmanlar asla gerçeği göstermez. Ee, nereye gidiyoruz şimdi?
Arnold gir onu, Arnold gir onu.
Lunox hepsini çaldım ya. Vallahi ikisini de ben sapladım, ikisini de sen aldın. Q yok. Öldüm mü? Ölmüyorum lan. Haha. Güzel. Takım geldi. Takım ruhu işte bu. Boyun beş ve beş oynanır adamım. Şimdi base'e gidelim. Sana bir tane gelecek yorum söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Abi klasik girmişsin. Adamlara yazıyorsun abi.
<laughs>
Bilmiyorlar saatin on iki buçuk olduğunu ve sabahtan beri Moskova banlandığını.
Arkadaşlar çaresizim.
Moskov. Bak meta diye banlarsın neyse. Esmer ban ne be?
<laughs> Harbi esmer panne. <laughs> Ama gerçi o üstteki yaptığım oyunculuğun karşıyla alakası yoktu. Çok temiz oynadım oraları. Aha. Ultim nereye gitti? Lan oğlum. Oğlum kendim gelmiyor.
Onlar gitmiş.
Kanka düşük pil modu verdi ya. Şuna girsene Arlott. İlhama gerek yok. Moskov'a baksana, oradan oraya gidiyor. Oradan oraya gidiyor. Onu da kesti. Bir de umutsuzluk çekelim. Şimdi arkadaşlar Mos V S'lerinde pusan kazanır.
Ya e. Tamam.
Kim pusarsa tekler yani.
Attım lord. Nereye kaçtın?
Kanka gelmeye çalışıyorum. Duvar dibi oynama.
Oo, burası çok güzel pozisyon. Anlayan var.
Geldim geldim geldim. Mos'a iki tane vurdum la.
Canım gitmedi lan T P'de full hasar aldım.
<laughs> O Mos'un sana şey Atlantis alması lazım. Orada gireceğim mi?
Gireceğim gireceğim. Tamam bek.
Atlantis ne kastın sen? Sana Atlantis umutsuzluk yaparsa biçerseniz zırh denmeye gerek yok. Tabii yaparsa.
Ya atıma çıkarım ben de ya. Kendimi korurum bir şekilde.
Ya öyle de. Abi böyle tanki çarlar varsa saldırı hızı. Mükemmel ya. Ben alayım mı lan maviyi?
Al al.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok sev...
Burada red var, istiyorsan bunu da al.
Dur bekle. Gelmedi. Clint nerede?
Bir farm yapıyor ya. Başka bir şey yaptığı yok.
Blunox beni bekleyecek gibi görünmüyor. Dur şurayı ben de alayım da.
Ben bir alacakaranlık çıkayım.
Hı, bak sabahtan beri benim yemediğim şeyi Arlott hemen yedi oraya gider gitmez.
Clint'e
Arlott'ta ikinci baltanın ne iş var la?
Arlott ne yaptığını kendisi bilmiyor kanka.
<laughs> Belki çıkılır ya, ben bilmiyorum da. Şaşırttı. Dur bakalım. Şurada Clint'i de görürsem aslında bir sürpriz yapabilirim bunların ikisini.
Ana Moskov beni gıdıklıyor.
Ne almış? Kesemez ki şu an.
Canım gitti yola.
Tek mi yedim? Lan görmüştüm.
Ölmüyor mu?
Tam ulti atacaktım ona.
Ne bana hasar Vurmuyor. Kule report.
Gaza gelip şöyle bir anda tek atayım mı Clint'i? Aa, Clint artık yalan oldu. Ya of! İptal edeceğim diye sağa sola gidiyor ultilerim hep. Arkadaşlar yorumlarda şey yazmayın. Abi bizim evin önünden geçti. Abi komutan saldırıya mı uğradık falan. Böyle şeyler yazıyorsunuz. Bu arada zoruma gidiyor. <laughs> Yazmayın. Biri yazmış geçen de. Abi işte koğuşun üzerinden geçti. Komutan soruyor bu ne diye falan yazmış. Onlar benim size sürprizlerim.
Karşıda kalın. Al onu. Ben kendi Blue'umu alayım.
Bir tane daha kritik alayım ben ya. Benim kritik şu an parçalar ya. Tik güzel oynarsan biçeriz kanka.
Aslında ben onu değil de yansıma çıksam daha mantıklı.
altı bir on. Ne oluyor lan?
Charlotte ne yapıyor?
Bilmiyorum.
O Tigreal'den hareketleri gel. Tank yok, tank yok.
Nereye tank diyorsun?
Tamam.
Kule bende. Hepsi bende. Manyak attık be.
Niye sana döndü kanka? Ben döndürüyorum.
Bak şur tam şurada kaldım kanka. İki kulenin arasında stun yedim. Bir o vuruyor, bir o vuruyor.
O zaman
Bir o vuruyor, bir o vuruyor. Manyak mı attım ben?
Ey, ey Tigreal ya.
Oğlum manyak atmışız lan o arada. İyi iyi güzel. Ama penta da atabilirdim.
Maç bitiremeyeceğiz ki.
Bit, bitmez aynen. Clint de vuramıyor ki sana.
Vursana bana bir.
<laughs> Oğlum dalga geçme lan. <laughs> Aha.
Ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Oy, hareketi kes. Kardeşim benim be.
O kadar niye flash ult yaptı? Kim var arkamda?
Köyü de tutturamadı.
<laughs>
Diyorum ya gulyabani gibi geziyor etrafta sabahtan beri.
Değildim doğru doğru.
Bombayı sana patlattı en sonunda. Bana üç yüz gold lazım.
Hocam o jo'ya çaldırırım ben bunu.
Oraya mükemmel bir ulti attım. Tutmama şansı yok.
Var var var. Var var.
Ah be Moskov'um. Ben senden birazcık daha zeki olabilirim. Güzel oynadın ama.
Tutarım onu, tutarım.
Bu da blue atacak.
Tut. O nasıl tutamadım? Adamın üstünden geçti.
Franco önünde adam be. Oğlum Mos çok temiz oynadı ama şey yetmedi. Zeka olarak bir tık geride kaldı. Ha benim hasara baksana kanka. Bu ne böyle?
Bekliyor.
<laughs> Gel gel Vexena'ya gel gel gel.
Oha.
Oğlum bu ne? <laughs> Kanka full kritik Moskov böyle oluyor işte. Adam base'de öldü la. Bin, bin buçuk mu? Bir buçuk öyle bir şey vurdu. Base o kadar can yenilemiyor.
Öyle işte arkadaşlar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Like atıp abone olarak destek olabilirsiniz. Hasarımız doksan altı K, yüzde kırk yedi kule hasarımız var. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.